Bizler sadece barış içinde bir arada yaşamak isteyen İzmirleriz. Çatışmadan uzak bir bölgede İzmir'de yaşamak, savaşın yok açtığı yıkımı görmemek anlamına gelmiyor. Bombaların mahallemizde patlaması gerekmiyor çekilen acıları hissetmemiz için. Yarım asra yakın bir süredir anaların toprağa düşen gözyaşları bizi de rahatsız ediyor. Bu yüzden barış istiyoruz. Akil veya alim insanlar değiliz. Ama ekonominin dibe vurmasındaki baş aktörün savaş olduğunu görüyoruz. Çünkü yoksullaşmanın yükünü hep beraber çekiyor. Bu nedenle barış istiyoruz.
Barışın konuşmanın tam zamanıdır. Bizler sustukça silahlar konuşmaya devam edecek. Bizler sustukça kamu kaynakları silahlanmaya harcanacak. Doğa tahrip olacak. İnsanlar öldürülecek. Bizler sustukça anaların gözyaşı dinmeyecek. Demokrasi de insan hakları da ancak barışla yeşerecek ülkemizde. Bir arada yaşamak isteyen bireyler olarak barışı konuşmak amacıyla düzenlediğimiz foruma sizi davet ediyoruz. Ne yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Birlikte düşünelim, konuşalım, kararlaştıralım. Cumartesi günü saat 14'te Yeşilyurt Mustafa Necati Kültür Merkezi'nde İzmir Barış Forumu'nda buluşalım.
Bu çağrının muhatabı bir PKK'ydi. İkinci muhatabı devlet ve iktidar. Üçüncü muhatabı da toplumsal ve siyasal muhalefetti. İşte bugün bizim bir araya gelişimiz işte böyle bir çağrının muhatabı olmuş olmaktan ötürüdür. Ve ayın birinde PKK ateşkes kararı aldı ki bu Türkiye'de ilk kez olmuyor. Kürt sorununun demokratik barışçıl çözümü için halklarımızın eşit ve özgür bir arada yaşamasına çok önemli fırsatlar yaratılmışken ne yazık ki bu fırsatlar bugüne değin değerlendirilemedi, heba edildi. Önce bir defa barış diliyle başlamak gerekiyor. Yani şimdi ayrımcılık, nefret, şiddet, savaş dili bu barışın yolunu açmaz. Önce barışın dilini de başlamak gerekiyor. İkincisi, bu sürecin adını koymak gerekiyor. Nedir bu sürecin adı? Barış süreci mi? Demokratik süreç mi? Barış ve demokratik toplum süreci mi? O nedenle derhal bunun adı konulmalı. Şimdi insanlığa karşı büyük bir yine suç işleniyor. Bir soykırım suçu işleniyor.
Ezidi soykırımından sonra şimdi Alevi soykırımı işleniyor. 745 kadın ve çocuk, sivil insanlar katlediliyor. Ve Birleşmiş Milletler, Avrupa Konseyi, Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu, Venedik Komisyonu nerede? Ve ne yazık ki sağır ve dilsizler ve izliyorlar. Eğer arkadaşlar bu Alevi katliamına ve Orta Doğu'daki halkların birbirini kırmasına göz yumulursa emin olun yarın işte sınırımızda, Türkiye'de de zaten her zaman böyle bir tehdit altında.